Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle maksimum win aldığımız bir oyuna geldik. The Bowery Boys'a. Biliyorsunuz, izlemeyenler varsa neden izlemediniz diye sorarlar adama. Şöyle ilk baş şu 3000 liralıktan alacağım. Mükemmel ötesi bir oyun arkadaşlar. Çok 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 sevdiğimiz bir oyun. Baya baya ısındığımız bir oyun. Aynı şekilde maksimum win aldığımız bir oyundur kendisi. Bilmeyenler varsa açsın, oradaki videolardan birisini de bulsun. Kanalda bir yerde işte, oradan bakarsınız bulursunuz. Mükemmel bir oyun. 10.000x maksimum ödemesi var. Yakalayabilirsek amenna, yakalayamazsak biraz işler kızışır, zora girer. Şey var mı? Anahtar geldi de kutu gelmedi hiç. Okey. Kötü başladık. Ama hiç sıkıntı değil. Bu oyunu artık anlatmayacağım ya. Çok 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 girdik yani. Son zamanlarda baya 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 uğradık oyuna. O yüzden yani sürekli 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 aynı oyundan anlatarak gitmek güzel. 1000 lira olur, tamam. Sürekli anlatarak gitmek abi beni de yoruyor bir yerden sonra. Şimdi sadece oyuna odaklanmak istiyorum. Hadi bakayım. Oh, güzel de çarpan var. 37 çarpan sadece burada. 46 çarpan olduk. Son 3 spinde patlatabilir miyiz acaba onu? Aslar da gitmiş zaten. Okey. 65x. Bir spin güzel. 10.000 liralık kasamız var bu arada. Bunu da 15'in üzerine çıkartmaya çalışacağız oyunda. İnşallah başarılı oluruz. Umuyorum ki olmazsak da canı sağ olsun oyunun derim. Ekstra bir spin 100 çarpan geldi. Ulan bunu patlatmamız lazım bir şekilde. Aha. Ekran çok iyi değil. Hayır ya. Buraya değil ya. 300 lira var lan burada sadece. 188. Oh. Gitti güzelim çarpan. Adam akıllı bir ekran şey atsaydı çok güzel olurdu orası. Patlatıyorsun da boşa patlatıyorsun. Okey. 1500 lira verdiğimizin belli bir kısmını, yarısını geri verdi. Sıkıntı değil. Devam. Bir tane şundan alacağım. 15 liralık bahislerle ilerliyoruz. Kasayı biraz yükseltirsek alacağımız şeyler de artar. Hadi bakalım. Burası da çok güzel. Burası da çok iyi. Burada en önemli olay zarlar beyler. Çünkü buraya gelen para burada da birikiyor aynı zamanda. Buradaki para zar geldiği zaman burayı çarpıyor. Püf. İşte o zaman işin rengi değişiyor. 30 lira çok güzel. Çarpan at yavrucuğum. 4x mi yakışıyor şimdi buraya gerçekten?
Aha zar geldi. King'den devam et be. Ne geliyor? 8 çarpanımız var. Aha aldık da burayı. 30 lira. Kaçla çarpacak? 5'le. Çok kötü. Çok kötü. Çok iyi değil. 855. Devam. 2, 4 tane ablamızdan var. Daha 4 tane gerekiyor. O da zor iş. Bunu hemen hemen toplamasak çok iyi olur ya. Lütfen. Arthur ne yapıyorsun lan? Okey, devam. Bu biraz sıkıntılı oldu. Bir tane daha alıyorum. Hadi bakalım ne olacak. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı lütfen unutmayın sevgili seyirciler. Rica ediyorum sizlerden. Ahaha, şu emmi gelmedi yalan bir tane daha. Ayıptır ulan. Ayıptır ulan. Devam. 82,5. Toplama onu işte ya. Biraz biriksin orada. Sonra zar gelsin, sonra topla. Güzel. 225. Devam. Şu kasadan da güzel paralar çıkabiliyor bazen de. As mı geliyor? Bey şey yok. Ne o, zar yok. Zar lazım. Lütfen. Aha. Bunu da aç. Güzel. Çarpan az. Aa, nice. Okey. Ah bir de zar olsa. Ah bir de zar olsa işte o zaman değişecek işler. Bir zar neler değiştirebilir o zaman görecektiniz de. Güzel. Kasa at bir tane daha yavrum. Anahtarımız da gelmiş. 375 artı buradan geldi 375. Gayet iyi. Devam. 750 daha olur.
Okey, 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 okey. Zarar yok en azından. Güzel. 7500'den bir tane daha alalım bakayım aynısından. Güzel. Maksimum win beklemiyorum zaten artık senden ben. Muhtemelen bir sene boyunca veya daha fazla veya ömür boyunca senden artık maksimum falan alamayız da. En azından kasayı böyle iki katına çıkartabilirsin diye düşünüyorum. 200x'ler. 200x olmuyor lan bu. Bunun 200x'i kaç? 5000 lira yapıyor. Çok fazla potansiyel olduğu için abi bu oyunlarda 200x bir şey değil. Mesela iki tane wild. Bir tane geldi wild. Şerefsiz wild. Az önceki oyunda zar alamadık. Bu oyun zar gelecek. Ay. Ay. Lütfen güzel bir çarpan. 2x ne lan? Allah'ın cezası 2x ne lan? Aha 15 çarpan var. Zarımız yok ama. İyi hadi güzel. 2000 de buradan topladık. 4000. Tatlı. Devam. Aa bitti mi? Fuck, son spinmiş lan. 4500'ün üzerindeyiz de aynen. Bir tane daha çaktık. Devam. No, ay polis, Allah'ın cezası polis. Zaten para vermedin. Neyin %40'ını alıyorsun bir de. Lan bu polisler aynasızlar. E ama polisciğim yapma. Vallahi bir şey vermeden yarısını topluyor. Lan kazancımız yok zaten. Hadi al onun %40'ını. Kaçı? %10'u gitti bu sefer. Para yok zaten, tamam sıkıntı değil. Zar geldi de. Ah be. Ah zarcım be. Ah be yavrum. Şimdi o 300 liraya bir daha zar bekleyeceğiz. <gasps> Aha. 15 lira. 2x ne lan? <laughs> Ay delireceğim. Ay delireceğim.
Devam. Bunu da topladım. Bir şey kalmadı. Bir daha bir şey olmaz buradan. Aldığımızda kaldık. Okey. Ne kaldı abi elimizde? Şu anda 1700. Bundan da alamıyoruz. Bundan da alamıyoruz. Ben ne yapacağım peki? Oh yavrucuğum. Ne oldu mır? 250 ile çevire çevire gidelim. 5-6 spin atalım. Belki güzel bir çarpan gelir. Belki güzel bir ekran gelir. Mesela şuraya bir 100x atar mısın? Attı. Tamam yavrum, bir saniye ilgileneceğim. Seninle de ilgileneceğim. Hangi birinizle ilgilenelim? Anam bir dert, sen bir dert. 125'ten niye çevirmiyor? Ha, çeviriyor. Tamam. Son spin'i de atıyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki olmadı. Ne yazık ki yüzümüz gülmedi. Maksimum win kazandığımız oyunda bugün minimum win alıyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.